Ne oynamak istiyorsun sen?
<laughs> Ama papsım oradan sıkındı.
<laughs> Sen gidip yatacak mısın şimdi?
Ama papsı oynadım sonra ben de artık.
Bir kere oynayıp gidip yatacaksın değil mi? P U B G oynayıp. P U B G.
Ama çok oynadı. Hadi patlar.
Sen P U B G oynayabiliyor musun? Güzel oynuyor musun? Tamam. O zaman bir kere P U B G oyna sonra git yat, tamam mı? Olur mu? Ama şimdi değil, biraz sonra, tamam mı?
Lütfen.
Lütfen mi?
Ben P U B G oynamak istiyorum.
Tamam, oynarsın P U B G. Ama önce biraz dinlenmem lazım, tamam mı?
Oynamak istiyorum.
Ne oynamak istiyorsun?
P U B G.
Sen P U B G'yi nereden biliyorsun? Senin üç yaşın var.
Ne oldu?
Nereden biliyorsun sen P U B G'yi? P U B G'yi nereden biliyorsun sen? Biliyor musun sen P U B G'yi? Nereden biliyorsun?
Değiştirmek isterseniz önünüze engel çıkıyor.